Merhaba hanımlar, Oya Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi arkadaşlar sizlere birkaç tane şahane güzel modeller göstereceğim. Fiyatlarını da kendimce söylemeye çalışacağım arkadaşlar. Ama kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Böyle güzel videoların devamı gelsin istiyorsanız da beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizden gelecek olan yorumları, beğenileri çok önemsiyorum arkadaşlar. Lütfen videolarımı da sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Şimdi arkadaşlar burada gösterecek olduğum modellerin hepsi Oya Sanatı YouTube kanalımda mevcut. Oradan yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa bakıp yapabilirler. Bunun önceki videomda arkadaşlar fiyatını vermiştim. Ama ben şöyle bir tane daha vermek istiyorum. Şimdi bunun arkadaşlar işçiliği bu şekilde. Eğer siz eliniz güzelse, böyle kalıp gibi oyalarınız duruyorsa fiyat bilgilerinizi artırabilirsiniz. Bu aralıklarda yaparsanız arkadaşlar şöyle de göstereyim. Daha sık yaparsanız ya da daha geniş yaparsanız bunu fiyatlarınıza yansıtabilirsiniz. Oyamın ters tarafı bu şekilde arkadaşlar. Düz tarafı da bu şekilde. Ben çok beğenerek ve zevkle yapmış olduğum bir model bu arkadaşlar. Sizlerin de yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi bunun fiyatını ben arkadaşlar kendimce belirteyim. 1900 TL'den yapıp satabilirsiniz. Yazmamı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bunları ben örnek amaçlı kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Bunu da arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu da gerçekten şahane bir model. Bunun yapılışı arkadaşlar henüz sayfamda ekli değil. Bunu da paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatını da arkadaşlar şöyle 1800-1850 TL'den yapabilirsiniz. Dediğim gibi şu aralarını daha sık ya da daha geniş yaparsanız bunu fiyatlarınıza yansıtabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar modelim. Şimdi şöyle yazmamı da sizlere göstereyim. Gerçekten arkadaşlar yazmam şahane. Bu yazmamın da arkadaşlar markası Berivan Koton'dur. Sizlere de belirteyim öylelikle. Şimdi burada yine bir tane daha modelim var. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun da yapılışı Oya Sanatı YouTube kanalımda mevcut. Oradan bakıp yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa yapabilirler.
Bunun da fiyatını arkadaşlar 1200 TL'den yapabilirsiniz. Bunu da çok beğenerek yapmış olduğum bir model. Bu aralıklarda yaparsanız söylediğim gibi o fiyatta verebilirsiniz. Ama daha geniş yaparsanız fiyatlarınızı biraz daha farklılaştırabilirsiniz. Yine burada arkadaşlar bir tane çalışma yapmışım. Bunun yapılışı arkadaşlar sayfamda mevcut. Bakabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatını arkadaşlar, bunun da işçiliği var ve bayağı emek isteyip zaman alan bir model. Bunun da işçiliği arkadaşlar fiyatı 1900 TL'den yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Diğer tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenerek yaparsınız. Şimdi bu yazmamın kenarına bir çalışma daha yapmışım. Onu da yapmış olduğum modelim bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu da çok beğenerek yapmışım. Buralarını arkadaşlar simli telden yapmışım. Gerçekten şahane bir model çalışması olmuş bu da. Bunun da arkadaşlar fiyatını bu sıklıklarda yaparsanız 1600 TL'den yapabilirsiniz. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımız varsa onlara kolaylıklar diliyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.